Bugün çok önemli bir gün bizim için. 21 yıldır tartışmasız liderliğini sürdürdüğümüz ağır vasıta ticari araçlar endüstrisinde önemli bir adım atıyoruz bugün. 2021'de global anlamda bir şirket bölünmesi yaşadık ve biz Mercedes-Benz Türk olarak Türkiye'de ağır vasıtadan sorumlu şirket olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz. Çok ciddi bir bayi ağında atılım yapıyoruz. Önümüzdeki sene tamamını bitirmek üzere yola çıktık. Tekrardan hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Türkiye'deki servis ayak izimizi müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik olarak her geçen gün büyütmeye ve kapasitemizi arttırmaya devam ediyoruz.
Evet. Ha, bir poz verelim ya.
Hayır, hayır, video.
Video mu çekiyorsunuz?
Evet, evet, video çekiyoruz. Şu anda evet sürpriz bir konuğumuz var.
Peki.
Mengerler Ticaret Türk AŞ Yönetim Kurulu üyesi Sayın Nusret Güldalı. Nusret Bey'e de bu tesisin hayata geçirilmesindeki emeklerinden daha ilk başta fikir aşamasındayken beraberdik.
Evet.
Şu anda da büyük bir gururla ve mutlulukla açılışı yapıyoruz müşterilerimizle birlikte. Dolayısıyla kendisine bunun için bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim. Karayollarının üzerinde direkt hizmet verebilmek amaçlı bir yatırımı yaptık. Tabii ki bu yatırımı yaparken de Mercedes-Benz Türk'ün önerileri ve görüşleri ve talepleri çerçevesinde bunlar gerçekleşti. İnşallah iyi şeyler olacak diye düşünebiliriz.
Hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Özellikle Dilovası ve Nakkaş'ın seçilmesinin sebebi ağır ticari araçların, nakliye sektörünün yoğun olduğu Kuzey Marmara Otoyolu'nda müşterilerimize daha yakından hizmet vermek amacıyla planlanmıştır. Bütün müşterilerimize hayırlı olsun.